Merhaba, bugünkü videoya hoş geldin. Bugün seninle yeni bir öz benlik yaratacağız. Daha özgüvenli, daha kendini seven, daha değerini bilen bir versiyonuna geçmeni sağlayacağım. Bu olumlamaları ne zaman ihtiyaç duyarsan dinleyebilirsin. Fakat en az yirmi bir gün boyunca sabah ilk uyandığında ve akşam yatmadan önce dinlemeni tavsiye ederim. Bu olumlamaları rahat bir pozisyonda oturarak ya da uzanarak dinleyebilirsin. Aynı zamanda günlük işlerini yaparken arka planda çalabilirsin. Hazırsan başlayalım. Zihnim bedenimin arkadaşıdır. Kendi kendime olumsuz konuşmayı bıraktım. Doğduğum bedeni seviyorum. Ben özel bir insanım. Bedenimle sevgi dolu bir ilişkim var. Vücudumun her zerresini kucaklıyorum. Kendimi koşulsuz seviyorum. İstediğim hayatı yaratma gücüne sahibim. Her türlü engeli aşabilirim. Ben gerçek aşka layığım. Mutlu hissediyorum. Yolculuğuma baktıkça kendimi mutlu hissediyorum. Kendim hakkında olumlu düşünmeyi seçiyorum. Vücudumu her gün beslerim. Güzelim, zekiyim, eğlenceliyim ve hayat doluyum. Kendime karşı her an nazik davranırım.
Zarafet ve pozitiflikle çevriliyim. Güçlüyüm, güzelim ve kendime güveniyorum. En iyi motivasyon kaynağım benim. Sabah kendimi severek uyanırım. Ben insanım. Ben yeterliyim. Olduğum halimle mükemmelim. Canlılıkla doluyum. Her şeyimi sevgiyle kabul ediyorum. Bedenimi, zihnimi ve ruhumu besliyorum. Geçtikçe kendimin daha iyi bir versiyonu oluyorum. Öz değerim sağlam ve sorgulanamaz. Kendimi olduğum gibi sevmeme izin veriyorum. Kendime verdiğim sevgi hayatımın her alanına yansıyor. Ben bütün ve eksiksizim. İyi duyguları hoş karşılarım. Suçluluk ve olumsuzluk duygularımdan kurtuluyorum. Bedenim ve zihnim bana söylediğinde dinlenirim. Kendimi ve başkalarını doğal ve zahmetsizce övüyorum. Olduğum gibi değerim. Hayatım bir nimettir. Yine bu bedene, bu ruha minnettarım. Hiçbir şey bana olan inancımdan daha güçlü değil. Sınırlarıma saygı duyuyorum ve sahip olduğum yetenekler için minnettarım.
Kendime saygılı ve onurlu davranırım. Hayatta nasıl göründüğüm hakkında endişelenmekten daha fazlası var. Günlük benden bu kadar. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye.